Selamlar bropalar, ben Onur Naci Ozturkler. Bugün sizlerle çektiğimiz herhangi bir videoda nasıl istenmeyen bir lekeyi, bir çöpü, bir herhangi bir şeyi nasıl yok ederiz onu göreceğiz. Bunun için normalde biz Mocha kullanıyorduk. Mocha bir After Effects eklentisiydi ama sonradan zaten bunu programın içine entegre ettiler. Böyle bir beraber artık yükleyince otomatikman Mocha'da yükleniyor gibi oldu. Ama artık 2019'un Nisan ayı sürümünden itibaren Content Aware Fill diye hani içini doldurma özelliği gibi bir eklenti geldi. Bu eklentiyle çok basit şekilde nasıl o nesnelerden kurtuluruz onu göreceğiz. Yalnız bu işlem biraz bilgisayarınızı yorabilir. O yüzden 4K videonuz varsa ve bu uzun bir videoysa bu işlem biraz zaman alabilir. Render almak gibi düşünün yani, orayı tek tek tarıyor falan, kodluyor gibi gibi. Bunun gibi daha fazla video için Onur Naci Ozturkler kanalına abone olup beni de şu Spankram'dan takip etmeyi unutmayın. Sanki ben farklı bir insanmışım gibi Onur Naci Ozturkler. Neyse, o zaman After Effects'imize geçip başlayalım. After Effects'imizde böyle bir proje açtık. Şimdi bu projeye videomuzu atıyoruz. Bu videomuzda şöyle izlememiz gerekirse şu şekilde iki tane ablamız yürüyor. Burada bir tane çöp var. Bu çöp beni rahatsız etti. Videoda bayağı kaliteliymiş. Zaten 4K bir video. Şimdi bu 4K 25 FPS videomuzu içeri şu şekilde 1081 proje açıp aktarıyorum. Neden 1081 proje açıyorum? Çünkü 4K taraması uzun süreceği için sizi de boşu boşuna bekletmiş olmayalım. Daha hızlı tarasın. 1080 tarasın, hiç fark etmez. N'ye basıyorum? 5 saniyesini aldım. Şimdi bu videonun 5 saniyesinde şu lekeyi görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu lekeyi yok etmek istiyoruz. Hemen geliyoruz. Şu şekilde yaklaşıyoruz lekeye. Bu lekeyi şurada bak, Pen Tool diye bir bölüm var. Pen Tool'la seçtikten sonra maskeliyoruz. Nereyi yok etmek istiyoruz diyoruz. Burayı diyoruz. Şimdi artık burayı maskeyle seçtik. Hatta bunu biraz böyle sağa çekelim. Bunu bu şekilde bir çektik. Evet. Güzel. Şimdi diyoruz ki böyle bir çöpümüz var. Bunu yok etmek istiyoruz. Ama diyor ki sen bunu bir takip et diyor. Nasıl takip edeceğiz? Maskeleri açıyoruz. Şuradan add kısmını none diyoruz. Yani diyor ki yani diyoruz ki bize maskenin çizgilerini göster sadece. Yani maskelediğin alanı gösterip etrafı siyaha boyama. None dedikten sonra buradan maskeden maske path'e bir tane bu saat işaretinde, kronometre işaretinde bir kere tıkladık. Tıkladıktan sonra buraya bir tane keyframe atadı. İlerliyoruz, ilerliyoruz. En sona geliyoruz. En sona geldikten sonra bu çizgimize iki defa tıkladıktan sonra şunu çekip buranın üzerine bırakıyoruz. Evet, şimdi ne yaptık? Şöyle bir tane takip maskemiz vardı. Artık bunu takip ettire ettire böyle yolladık. Tabi bu biraz ilerilere doğru, ortalara doğru böyle bir alana gelmiş olacak. Evet. Şimdi düzelttik. Bakın. İzliyoruz, izliyoruz, izliyoruz. Gayet maskemiz onun içinde ilerliyor.
Tam çok bir problem yok gibi duruyor. Şimdi biz bu maskemizi yaptık. Şuradan maskeledik. Buraya Subtract dedik. Subtract dediğimizde ne olur? Sadece maskelediği alanı siyaha boyar. Bunu niye yapıyoruz? Çünkü Content Aware Fill bölümüne direkt düşmesi gerekiyor. Şimdi Content Aware Fill bölümü sizde yoksa eğer Windows kısmına tıklayıp şuradan açmanız gerekiyor. Derseniz ki benim burada da Content Aware Fill yok. Yani karakter var, karakterden sonra FX Presets var derseniz sizin sürümünüz, After Effects'inizin sürümü 2019 Nisan'dan öncedir. Yani After Effects 20'ye geçmeniz gerekiyor. Artık geçin. Güncelleyin After Effects'inizi. Güncelledikten sonra buradan Subtract dedik. Subtract'ta şöyle tıklayalım. Maske Path bölümünden de seçtikten sonra Feather var. Feather'ı bu şekilde açıp yumuşak bir geçiş sağlıyoruz. Bakın bu şekilde yumuşak bir geçiş sağladık ki burayı doldurduktan sonra şurası çirkin dursun istemedik. Sonra artık buramızı silmemiz gerekir. Şuradan Content Aware Fill bölümünden Alpha Expansion'ımızı 10'a getiriyoruz. 10 benim için güzel. Sonra Generate Fill Layer diyoruz. Generate Fill Layer dediği bölüm nedir? Tıklıyor, diyor ki ben şimdi bak burada analiz %2 %3. Diyor ki ben bir etrafı analiz edeyim. Sen bir bekle. 5 saniyeni bir analiz edeceğim. Ondan sonra senin renk kodlarına, yani yeryüzünün şuradaki renklerini alıp onun içine doldurmaya çalışacağım diyor. Yani daha doğru yapmam için bekle bir analiz edeyim diyor. Şimdi biz de bu şekilde bekliyoruz. Bu seçeneği normalde nasıl yapardık? Nesne kaldırma işlemini. Onu da özel bir video çekeceğim. Hatta o video aslında çok güzel bir plugin'den bahsetmiş olacak. Şuradan animasyonda şurada Boris FX Mocha diye bir bölüm var. Boris FX Mocha direkt track bölümüne, işte maske track'i gibi şeylere yarayan bir program. Çok önemli bir programdır. Türkiye'de de zaten eğitim seti biraz azdır o programın. Onu çekeceğim. Orada da maskemizi yaptıktan sonra bunu Photoshop'a aktarıyoruz. Photoshop'ta sildiğimiz dosyayı bütün videomuzdan siliyordu falan. Çok güzel bir özellik ya. Onun videosunu kesin çekeceğim. Neyse, şimdi After Effects'imize geri dönüyoruz. Konuşamadım. After Effects'imizde bir bakıyoruz ki artık o nesnemiz yok. Bakın. Normalde şurada fill diye bir bölümde orayı yok ettiği bölümü gösteriyor. Şunu hatta siyah yapmayalım. Maskeyi tekrar none yapalım. Diyor ki bak burada çöpüm vardı. Artık o çöp şu şekilde duruyor. Nefis duruyor. Şimdi videomuza bakabiliriz. Hani artık biz bildiğimiz halde bile sanki orada hiç çöp yokmuşçasına bir his kapladı içimizi. Güzel oldu. Evet, burada ablamız yürüyor. Ablalarımız şurada da bakın hiç öyle bir çöp yokmuş gibi istemediğimiz bir nesneyi yok ediyoruz. Bu şekilde de Böyle bir eğitimdi. After Effects'te nasıl nesne kaldırırız bunu en basit şekliyle öğrendik. Bence artık daha da basit şekli olamaz. En basit şekli buydu. Bu şekilde maskelediğimiz bir seçeneği Content Aware Fill'de içini doldurduk. Etrafa göre, ortama göre içini doldurmuş olduk. Ama şu maskeyi çok doğru yapmanız gerekiyor. Bir de çok fazla açmayın maskeyi. Hani diyelim ki şöyle bir lensimiz var. Biz bu lensin etrafını taramak yerine şuradan büyükçe bir maske alırsak ne olur? Hiç güzel olmaz. O zaman etraftaki yerleri de doldururken etrafa kirli kirli görüntüler girer. Yani burada bahsetmek istediğim tek şey, siz sadece şu lensin etrafını maskeleyin. Hani uğraştırabilir. Yani büyük yapsanız hiç şu kum saatiyle oynamazsınız belki ama siz bunu sürekli maskeleyin. Güzel bir ince bir maske olsun. Onur Naci Öztürkler bropalarına iyi günler der. Canımın içisiniz der ve gider. Ha, kanalıma abone olup Instagram'dan Spankram adıyla da beni takip etmeyi unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.